Biri Muharrem İnce'nin işte Perşembe günü açıklama yapmasını bekliyoruz artık, konuşacak. Ve o gün parti kuracak mı kurmayacak mı? Parti kurmayacağı ama bir hareketi başlatacağı Fatih Altaylı'ya verdiği röportajda, röportaj demeyelim, telefon konuşmasında bunu söylemişti. Birazdan detaylandırırız. Ve bugün Yalova'dan Ankara'ya dün yola çıkarken de Perşembe'ye kadar bekleyin ifadesini kullandı. Pazar günü de CNN Türkiye yaptığı açıklamada takip ediyorum, yazılıp çizilen şeylerin tümünden haberim var. Pek çok gerçek var, pek çok da yalan var. Sabırla bekleyin. Hain diyenler, bölücü diyenler hepsini biliyorum. Kim hain, kim bölücü, herkes önümüzdeki haftayı beklesin. Biz Atatürk'ün partisinin 40 yıllık neferiyiz. Onun için biraz sabır ifadelerini kullanmıştı. Dolayısıyla Muharrem İnce'nin bu çıkışını konuşacağız. Meral Akşener'e MHP lideri Devlet Bahçeli ve sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği destekle evine dön. İttifaktaki yerin orası değil, Cumhur İttifakı şeklindeki çağrıyı da yine ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Şimdi Muharrem İnce bugün bazı ziyaretçileri vardı. Eski SHP Genel Başkanı Murat Karayalçın ve CHP'nin eski başkanlarından Hikmet Çetin onunla görüştüler. Ve bir anlamda aslına bakarsanız sen CHP'nin evladısın, CHP'nin en etkili ve mücadelesine büyük katkıda vermiş isimlerden birisin ve dolayısıyla CHP'den kopuşun doğru değil, yanlış olur dediler ve bir anlamda ikna ziyareti diye tanımlayabiliriz onu. Ben az önce Murat Karayalçın'la görüştüm. İsmail Saymaz da bilemiyorum Murat Karayalçın'la görüştüm ama Hikmet Çetin'le görüştü. Ondan da o bilgileri alacağız. Hızla bir Murat Karayalçın neler söyledi onu aktarayım. Sonrasında İsmail Saymaz'daki bilgileri de alalım ve konuklarımıza dönelim. Öncelikle de Gürsel Tekin'e döneceğiz tabii ki o bilgileri aldıktan sonra. Şimdi Murat Karayalçın öncelikle olumlu bir görüşme olarak tanımladı ve dedi ki Cumhurbaşkanlığı aday adaylığı koyan bir isimden bahsediyoruz. Bunda anormal bir durum yok. Bunun çalışmasını yürütebilir, kampanyasını yürütebilir. Sonuçta ben de şunu sordum ama sonuç olarak CHP'den aday olmak üzere yapacak bu çalışmayı. Ama bazı açıklamalarına baktığımızda CHP yönetimine çok ciddi suçlama diye tanımlanabilecek eleştirileri de var. Nasıl olacak bu? Bu görüşmede dedi biz parti hukukuna bir zarar gelmeden, bir zarar getirilmeden, parti hukukunun gözetilerek bazı eleştirilerin dile getirilmesi gerektiğini, sürecin böyle yönetilmesi gerektiğini söyledik kendisine. Ve o görüşmedeki ifadeleri, Muharrem İnce'nin ifadelerini birebir aktarmadı ama genel olarak Muharrem İnce'nin değerlendirmelerinden olumlu bir hava edindiğini ve Perşembe günü de parti hukukunun gözetilen Gözetilecek bir açıklama gelmesini umduğunu, beklediğini söyledi. Murat Karayalçın çok iyi particidir dedi. Bu partide diğer partilere benzemez. Eleştiriler de olur. Muharrem İnce'nin belki de bir anlamda CHP yönetimiyle ilgili olarak söylediklerini, ki onlar arasında mesela Atatürkçülükten kopan bir parti ifadesi var. Bu sonuçta CHP yönetimi için çok ciddi bir suçlama diyebileceğiniz bir eleştiri hatta. Keza o Cumhurbaşkanlığı seçiminde o gece yaşananlarla ilgili çok ciddi ifadeleri vardı. Ama bununla birlikte Murat Karayalçın görüşmeden olumlu bir izlenim edindiğini ve parti hukukunun gözetileceğini umduğunu söyledi Muharrem İnce'nin Perşembe günü yapacağı açıklamada. Hikmet Çetin neler söyledi İsmail Saymaz? O nasıl bir izlenim edinmiş? Onun da izlenimleri olumlu mu Perşembe gününe dair? CHP'den ciddi bir kopuş sürecini getirecek bir açıklama mı?
Biraz
Yoksa biraz daha bunu gözeten, dikkat eden bir açıklama mı gelecek Muharrem İnce'den? Ne dersin?
Aslında dün ziyarete gitmezden evvel, bugün ziyarete gitmezden evvel ben Sayın Çetin'le konuşmuştum. Ayrıca Sayın Karayalçın'la da konuşmuştum. Kendileri Kılıçdaroğlu'nun talebi üzerine gitmediler. Yani Kılıçdaroğlu onlardan genel merkezle İnce'yi barıştırmalarını istemedi. Hatta pazar günü yaptıkları, Karayalçın ve Çetin'in Kılıçdaroğlu'yla yaptıkları görüşmeden şöyle bir ruh haliyle ayrılmışlardı. CHP Genel Merkezi Muharrem İnce'yi her ne yapacaksa ondan caydırmak için hareket etmeyecek. Onun gitmesini hızlandıracak yahut kalmasını perçinleyecek bir adım atmayacak. Ne kal ne de git diyecekti. Zaten görüşmeden bu minvalde ayrılmışlardı. Daha sonra Hikmet Çetin tabandan gelen yoğun baskılara kulak vererek ve direnemeyerek Muharrem İnce'yi arayıp kendisi bir görüşme talebinde bulundu. Yani bu görüşmeyi, bu buluşmayı Kemal Kılıçdaroğlu ondan istemedi. Kendisi gitti. Daha sonradan Murat Karayalçın'la beraber fikir birliğine vararak Muharrem İnce ile bugün Ankara'da buluştular. Muharrem İnce'nin Yaşam Kent'teki ofisinde buluştular. İki eski genel başkan şöyle dedi. Tabanın baskısı altındayız. Bu süreçte Muharrem İnce'nin ayrı bir parti kurması kabul edilemez. Muharrem İnce haksızlığa uğradı. Muharrem İnce'ye hitaben şöyle dediler. Senin haksızlığa uğradığını biliyoruz. Biz de geçmişte haksızlığa uğradık. Biz de halen haksızlığa zaman zaman uğruyoruz. Ama bunun çözümü ayrı parti kurmakta değildir. Bir arada olmaktadır ve birlikte mücadele etmekten geçiyor. Bu nedenle iki eski genel başkan Muharrem İnce'nin Perşembe günü Ankara'da yapacağı basın toplantısını mümkünse iptal etmesini istediler.
Yok, eğer iptal edemiyorsa CHP Genel Merkezi ile ipleri tümden koparacak, masayı devirecek bir üslup ve tutum takınmamasını ondan rica ettiler. Muharrem İnce bu hususta herhangi bir görüş belirtmedi. Yani toplantıyı yapmayacağım diye bir adım atmadı. Öte yandan partiden ayrılma meselesi gündeme geldi. Muharrem İnce, ben şu aşamada parti kurmuyorum, kurmak gibi bir niyetim yok. Fakat Anadolu'yu gezeceğim, bir hareket başlatacağım dedi. Ancak eski genel başkanlar sonuçta bu hareketin sonu da ayrı parti kurmaya varabilir diye kuşkularını belirttiler. Sohbet bu noktada kesildi diye biliyorum. Aynı zamanda Sayın İnce'nin CHP Genel Merkezi'ne dair eleştiriler yönelttiği, dar bir kadroculuğun olduğunu söylediği, Atatürkçü kimlikten uzaklaşıldığını iddia ettiği benim duyumlarım arasında. Muharrem İnce ne yapacak? Muharrem İnce Perşembe günkü basın açıklamasını yapacak. Yüksek Seçim Kurulu'ndan bir evrak bekliyordu. Benim bildiğim kadarıyla bu evrak Türkiye'de kaç sandıkta CHP müşahidinin olup olmadığını gösteren bir evrak olacak. Ve bu evrakı Perşembe günü göstererek Cumhuriyet Halk Partisi'nin sandıkları boşalttığını, sandıkları sahipsiz bıraktığını, o gecenin sorumlusunun kendisi değil, CHP Genel Merkezi olduğunu iddia edecek. Bu biliniyordu. Yani bir haftadır Muharrem İnce'nin kendisini bu argümana dayandırdığı biliniyordu.
Evet.
Ben bu nedenle CHP Genel Merkezi'ni aradım. Bilhassa o dönemde seçim organizasyonundan sorumlu olan CHP Genel Başkan Yardımcısı Onursal Adıgüzel'i aradım. Onursal Adıgüzel bana şöyle söyledi. Türkiye çapında bir seçimde yaklaşık 170 ila 177 bin civarında sandık kuruluyor. Bu 5 seçmenlik bir köyde de kuruluyor. Bu 500 seçmenlik efendim Beyoğlu'nda da kuruluyor. Ve her seçimde belli partiler belli sandıkların başında durmuyor ya da duramıyorlar. Siz görevlendirseniz bile görevlinin sandığa gitmediği oluyor. Yahut sandık görevliniz oluyor, sizin atadığınız, görevli atadığınız sandıktan oyunuz çıkmıyor. Böyle durumlar olabiliyor. Bu nedenle dedi Onursal Adıgüzel, bizim Muharrem İnce'nin girdiği seçimde CHP adına müşahit bulunduramadığımız sandık sayısı 6.000 civarında. Ancak bizim olmadığımız fakat kendimize yakın gördüğümüz işte İYİ Partililer, Saadet Partililer, Doğu'da HDP'liler yahut Oy ve Ötesi gibi grupların temsilci bulundurduğu sandıkları bundan düştüğümüzde Bizim ve ortaklarımızın müşahit bulunduramadığı sandık sayısı 1600'lü rakamlara geriliyor. Bu 1600 rakamı da bir seçim için beklenebilecek bir rakamdır. Şöyle bir örnek verdi Onursal Adıgüzel. Örneğin dedi 2015 7 Haziran'ında CHP'nin sandık müşahit bulunduramadığı sandık sayısı 9000 civarındaydı. Bu bakımdan bizim Muharrem İnce'nin girdiği seçimde bu rakamı düşürdüğümüz görülüyor ve bu bir başarıdır. Şimdi Perşembe günü yapılacak toplantıda, açıklamada eğer Muharrem İnce işi sandık sayısı müşahit sayısına indirger savunmasını buraya kurarsa bence hata eder. Yetersiz bir savunma olur. Doğrusu Muharrem İnce'nin kendi savunma hattını, siperini 23 Haziran 2018'deki seçim akşamına kurması kendisi açısından doğru bir hamle olmaz. Çünkü daha dün, önceki gün Fatih Altaylı'ya verdiği demeçte zaten yenilgiyi yönetemediğini kendisi itiraf etti. Bir de Muharrem İnce'nin yapacağı açıklamaya karşılık CHP ve Genel Merkezi'nin de bir hazırlığı var. O hazırlık da Muharrem İnce'nin seçimden bir gün sonra CHP Genel Merkezi'nde yaptığı açıklamanın kendisi ve bu açıklamada Muharrem İnce görüntüsü var, yani herkes canlı yayınladı.
Yaptığı açıklama. Evet.
Bu açıklamada Muharrem İnce CHP Genel Merkezi'nin ve partisinin bütün sandıklarda o insanüstü bir mücadele verdiğini ve tutanakları temin ettiğini söyleyip partiye teşekkür ediyor. Yani CHP Genel Merkezi de Muharrem İnce'yi Muharrem İnce'nin kendisiyle vurmaya hazırlanıyor.
Peki. Zaten oradaki ifade şöyle. Onların sandıklara sahip çıkma azimlerini ve kararlılıklarını kutluyorum. Görevli arkadaşlarımız bunlarla cansiparane mücadele ettiler diyor Muharrem İnce. Senin de o hatırlattığın CHP yönetiminin de hatırlatacağı o açıklamada. Hızla iki soru, çok kısa bir cevap rica edeceğim. Şimdi ben az önce Sayın Karayalçın'ın bu görüşmeden olumlu, bilemiyorum belki de biraz iyi niyetle kendi beklentisini dile getirdi. Hani olumlu çıktığını ve Muharrem İnce'nin parti hukukunu gözetecek tarzda ifadelerle Perşembe günü açıklama yapacağına inandığını söyledi. Hikmet Çetin'in öyle bir izlenimi olmuş mu veya Muharrem İnce cephesinden aldığında bu konuda herhangi bir tavır değişikliği var mı? Bugüne kadarki ifadelerinden yola çıkarak kullandım o ifadeyi, tavır değişikliği. Bir de o gün biz yanında hani bu sürede hep Muharrem İnce'ye yakın siyasetçiler diye aktarıldı ya kulis bilgileri. Perşembe günü mesela Muharrem İnce'nin yanında o toplantıda yanında o siyasetçileri görecek miyiz? Bizim aldığımız bugün bazı kulis bilgileri işte Dursun Çiçek'in, işte kızı İrem Çiçek'in, Yalova Milletvekili Özcan Özer, İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi gibi isimlerin Muharrem İnce'nin yanında olduğu yönündeydi. Yanındakiler kimler diye sorsam sen hangi isimleri sayarsın?
Hangi sorudan başlayayım?
İlkinden başlayalım. Perşembe günü herhangi bir CHP'de parti hukukunu gözetecek bir tavır içinde olacak mı Muharrem İnce? Hikmet Çetin'in öyle bir izlenimi olmuş mu?
Şimdi benim edindiğim izlenim, yaptığım görüşmelerden Muharrem İnce ile beraber hareket eden yakın çevresinin de şu an şaşkınlık içerisinde olduğu yönünde. Çünkü Muharrem İnce 4 Ağustos günü Abdülkadir Selvi'ye, Hadi Özışık'a ve Saygı Öztürk'e ayrı ayrı verdiği demeçte, ki aslında o gün bunlar Muharrem İnce'ye yakın kişi diye nitelendirilmişti. Sonra Muharrem İnce'nin olduğu ifade edildi. Her neyse, öyle veya böyle. Muharrem İnce adına ya da Muharrem İnce tarafından yapılan açıklamada parti kuracağını, Eylül'den itibaren parti hazırlığına başladığını ve partinin Aralık ayında parti sürecinin Aralık ayında tamamlanacağını ve fiilen kapısını açacağını söylemişti. Ne olduysa 4 gün sonra Fatih Altaylı'ya yaptığı açıklamada ise, bu kez kendi adını kullanarak yaptığı açıklamada ise parti kurmuyorum, hareket kuruyorum dedi. Nitekim bugün iki eski genel başkanı da aynı sözü tekrarladı. Peki Muharrem İnce neden böyle bir söylem ve yöntem değişikliğine başvurmuştur? Bence bunun en asli sebeplerinden biri, her ne kadar CHP Genel Merkezi'ni eleştirse de, ki şu an stüdyoda bulunan Gürsel Tekin de genel merkezi eleştiren ve mesafeli bakan insanlardan biridir.
Evet.
Her ne kadar onlar CHP Genel Merkezi'ni eleştirse de, hatalı bulsa da, politikalarını kritik etse de CHP'den ayrılıp başka bir hareket kurma fikrini benimsemiyorlar. Benim duyduğum kadarıyla Muharrem İnce'nin doğrudan aradığı ya da onun çevresinin doğrudan arayıp görüşme istediği ya da beraber hareket etmek istediği insanların çoğu bu teklife hayır dediler. Yahut sıcak bakmış olsalar bile, yahut CHP Genel Merkezi'ni eleştirmiş olsalar bile ayrı parti kurmanın doğru olmadığına kanaat getirdiler ve bunu Sayın İnce'ye söylediler. Neden taraftar değiller? Bir kere Muharrem İnce'nin de onu eleştirenlerin de Kılıçdaroğlu'nun son evredeki liderliğine dair bir itirazı yok. Yani temel politikalarda bir itirazı yok. Mesela işte Kemal Bey eleştirenlerin Millet İttifakı kombinasyonuna bir itirazı yok. Efendim İYİ Parti'ye milletvekili transfer edilmesine bir itirazı yok. O nedenle bu süreçte Muharrem İnce'nin CHP'nin kalburüstü parti içi muhaliflerini yanında götürmesi mümkün görünmüyor.
Peki.
Taraftar bulması da mümkün görünmüyor. Üstelik Muharrem İnce'nin, bakın 2 sene önce kürsülerden Bay Muharrem diye seslenilen İnce'nin bugün Muharrem Bey diye anılması. Bundan 6 ay önce Sayın Cumhurbaşkanı, eski Başbakan ve eski Ekonomi Bakanı parti kurarken ümmeti bölmeyin deyip bugün Muharrem İnce hareketini efendim o da eski siyasetçidir, hakkıdır diye karşılaması.
Evet.
Ayrıca bütün AK Partili siyasetçiler ve basının CHP'ye karşı CHP, CHP'ye karşı Muharrem İnce hattı örmesinin CHP seçmeninde yarattığı bir rahatsızlık var. Bu rahatsızlık CHP'ye dair eleştirileri de bastırıyor bu süreçte. O nedenle Muharrem İnce bence istediği CHP içerisinde yapacağı kalkışı yapamadı. Kalkış hızını yakalayamadı. Bu nedenle mesela 2 yıl önce Muharrem İnce'nin doğrudan ekibi diye bilinen, onunla hareket ettiği bilinen insanları bugün yanında göremeyeceğiz.
Toparlayalım lütfen.
Mesela Kırklareli Belediye Başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu. Bakın Mehmet Siyam Kesimoğlu CHP Genel Merkezi tarafından son yerel seçimde aday gösterilmediği için partisinden istifa edip bağımsız belediye başkanı olarak Kırklareli'ni kazandı. Geçen hafta Muharrem İnce'ye çağrı olarak şunu söyledi. CHP'den istifa etmedi dedi. Halbuki Kesimoğlu'nun kendisi CHP'den istifa etmiş. Dolayısıyla Kesimoğlu bile itiraz ediyor. Onun en yakın arkadaşlarından biri Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan bu harekete katılmıyor. Yahut eski milletvekillerinden Balıkesir Milletvekili Namık Bey Havutça katılmıyor. Bu ve benzeri mesela Gaye Hanım. Gaye Hanım bir önceki dönem Muharrem İnce hareketinin sözcüsüydü. Bugün CHP PM'sinde yine muhalif ama bu harekete katılmıyor.
Tamam. Kim katılıyor?
İkinci sorumuza geçeyim. Kim katılıyor? Benim bildiğim kadarıyla Muharrem İnce'nin hareketine parlamentoda yakın durabilecek isimlerden biri, kendisi buna peşinen evet demedi, onu söyleyeyim.
Çok kısa.
Yakın duracak isimlerden biri Bilecik Milletvekili Yaşar Tüzün olabilir. Muharrem İnce'nin çok eski arkadaşıdır. 30 yıllık arkadaşıdır, yol arkadaşıdır, iyi bir hukuku vardır. Yaşar Tüzün de iyi bir CHP'lidir. Gençlik Kolları, Bilecik İl Başkanlığı, Bilecik Belediye Başkanlığı defalarca milletvekilliği yapmış iyi bir CHP'lidir. O olabilir. Onun yanı sıra işte önceki gün Sevr'in yıl dönümünde Anıtkabir'e giderek parti içerisinde varlıklarını ilan eden 29 Ekim Gücü adlı oluşumu da belki buraya sayabiliriz. Bunlar kimlerden oluşuyor? Birincisi Karabük Milletvekili Hüseyin Avni Bey, ikincisi İzmir Milletvekili Teğmen Çelebi, Mehmet Ali Çelebi, üçüncüsü Yalova Milletvekili Özcan Özal. Ben kendilerine sordum. Dedim ki siz Muharrem İnce'nin taraftarı mısınız? Hayır dediler. Biz Muharrem İnce'nin taraftarı değiliz. CHP Genel Merkezi'ni eleştiriyoruz. Biz bugün itibariyle bir başka parti içinde bir başka hattı temsil ediyoruz.
Peki.
Bu hat Atatürkçü bir hattır ama seyre bağlı olarak hareket edeceğiz. Bence gelişen süreçte oluşan dalgalamaya bakarak pozisyon değiştirebilirler. Ama şu notu düşmeme izin verin. Yalova Milletvekili Özcan Özel, Muharrem İnce'nin yakın arkadaşı ve geçmişte dershane ortağıdır.
Peki. İsmail Saymaz çok teşekkürler.